Ben C H P'nin yükseldiğini görüyorum. Fakat C H P'nin Afyonkarahisar'da e, Burcu Köksal'dan başka çok ciddi bir markası yoktu. Bilinçli yapıyorlar ya da bilinçsiz. Yalçın Görgöz'ü ciddi bir marka haline getirdiler artık. Yalçın Görgöz Afyonkarahisar'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni döneminin, ne dersiniz deyin, işte parti meclisine Özgür Özel aldı deyin, almadı deyin. Bundan sonraki süreçlerde e, mutlaka her zaman e, gündeminde olacak Özgür Özel olduğu müddetçe veya işte Cumhuriyet Halk Partisi'nde işte Ekrem İmamoğlu, Özgür Özel gibi e, bu yenilikçi kanat devam ettiği sürece ve bir gün e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde milletvekili olacak. Bunu da sağlayan Burcu Köksal olacak. Çünkü Burcu Köksal sürekli olarak onun üzerinden siyaset yaparak aslında Yalçın Görgöz'ü çok da e, önemli bir pozisyona getirmiş oldu. Burcu Köksal, Yalçın Görgöz üzerinden yaptığı siyasetle il başkanlığını kazandı, onu şeye sokturmadı, efendim parti meclisine aday olmasını engelledi. Fakat Yalçın Görgöz'ü de hem Cumhuriyet Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi merkezinde hem de Afyonkarahisar'daki kamuoyunda e, gadre uğrayan, e, işte çalıştığı halde, hak ettiği halde bir şeyleri elde edemeyen, önü kesilen bir e, siyasi figürü haline de getirdi.